Bütün mevcudiyetinle Allah'ın rızasını kazanmayı hayatının temel prensibi haline getireceksin. Her hareketin de ibadet olur. Mümkündür. Önce niyetini tasih edersin. Niyetini tasih eder ve dersin ki ben hayatımın umumi ve nihai gayesi Allahu Azimüşşan'ın rızasını kazanmak olarak yaşayacağım. Bu karara vardıktan sonra bu karara göre hayatını nizamlarsan senin bütün faaliyetlerin ibadet olur. Yemen içmen bile ibadet olur. Neden? Çünkü yiyip içeceksin, bu beden ayakta duracak ki Allah'a karşı ahdettiğin bu gayeyi gerçekleştiresin. Bir şeyin aslı hakkındaki hüküm, onun vasıtası hakkında da aynen caridir. Binaenaleyh hayattaki bütün dünyevi faaliyetleri bu asli gayeye vasıta hükmüne düşürürsün. O zaman her işin meşrudur ve